Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala habibike Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve itreti ecmain. Aziz müminler, değerli Müslümanlar, İftara on Kala programıyla devam ediyoruz. Bugün on beşinci günü geride bırakacağız. Allahu Teala oruçlarımızı kabul etsin. Bizi çalışıp boşa yorulan kimselerden eylemesin. Ramazan-ı Şerif geçmesiyle beraber canını cehennemden kurtarmış, kendini Allah'a sevdirmiş, kendini Allah'a beğendirmiş, tertemiz bir gelecek inşa etmiş olarak bayrama girmeyi, bayram sevincini de sıla-i rahimlerle güzelleştirmeyi her birimize nasip eylesin. Evet, Ramazan bir servettir, bir değerdir. Ramazan-ı Şerif'te özellikle, özellikle bu geceleri, artık Kadir Gecesi'nin gölgesi yavaş yavaş üzerimize düşüyor. Her gece mümkünse sadaka vermeye çalışalım. Belki o gece Kadir Gecesi'ne rast gelir, seksen dört yıl boyunca sadaka vermiş sevabı kazanırsın. Her gece iki rekat da olsa teheccüd kılalım. Belki Kadir Gecesi'ne rast gelir, seksen dört yıl her gece teheccüd kılmış sevabı elde ederiz. Evet, her gece en az üç ihlas okuyalım. Hani üç ihlas okumak, Kur'an-ı Kerim'i hatmetmek gibi sevaptır ya. Belki o gece Allahu Teala'nın yanında Kadir Gecesi'dir. Her gece Peygamberimize salatu selam getirelim. Her gece la ilahe illallah zikrini çekelim. Belki Kadir Gecesi'ne rast gelir. Rabbim ibadetlerimizi artırsın. Allah'a zikretmekten bizi Rabbim usandırmasın. Hani dün de söyledik. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ya, Allah'ı zikretmekten usanmayın. Kur'an okumaktan usanmayın. Nasıl ki Allah, bu aziz Müslümanlar İbn Hişam'ın siretindeki ikinci hutbede geçiyor. Sahur tadında siyer programında bunu söylemiştik. Peygamber Efendimiz diyor ki, ey Allah'ın kulları, Allah'a zikretmekten usanmayın, Kur'an okumaktan usanmayın. Çünkü Allah insanlardan ve diğer mahlukların içerisindekilerden seçer, beğenir. Allahu yestafi minel melaiketi rusulan ve minen nas. Bu ayet-i kerimedir. Allah insanların içinden ve meleklerin içinden seçip beğendiği resulleri vardır. Evet, nübüvvet kapısı kapanmıştır. Fakat Allah kıyamet gününe kadar insanlar içindeki gelen insanların içinden de seçiyor, beğeniyor. Kimi şey, şehadet makamına nasip ediyor, kimini veli ediyor, kimini salih, kimini sıddık makamına nail ediyor. Allah yanında makamlar çok fazladır. O yüzden ne yapacağız? Kendimizi Allah'a beğendirmek için, Allah'ın bizi seçmesi için kalplerimiz Allah'a zikretmekten, dillerimiz Kur'an okumaktan usanmayacak. Evet, dün dua meselesine girmiştik. Bugün devam edeceğiz dua meselesine.
Evet aziz Müslümanlar, İhya Ulumuddin adlı kitapta şöyle bir kıssa anlatılır. Süfyan-ı Servi anlatmış. Allah ona rahmet eylesin. Süfyan-ı Servi İslam tarihinde büyük şeyhlerden, velilerden, salih kullardan birisidir. İşittiğime göre İsrailoğulları yedi sene üst üste kıtlıkla karşı karşıya kaldılar. Evet, yedi sene boyunca Beni İsrail kıtlıkla karşı karşıya kalmışlar. Öyle bir hale geldiler ki yollarda ölü hayvanları toplayıp yediler. Halk dağlara çıktı, ağladı, yalvardı, yakardı. Allahu Teala onların peygamberlerine şöyle vahyetti. Bana yalın ayak gelseniz de dizlerinize kadar ayaklarınız çizilip yaralansa da semaya değecek kadar kollarınızı kaldırıp ağzınız yoruluncaya kadar dua etseniz de haklarını sahiplerine vermedikçe hiçbir dua edenin duasını kabul etmeyeceğim ve ağlayanınıza rahmet etmeyeceğim. Bunun üzerine zulümle alınan bütün malları sahiplerine verdiler. İnsanlar haklarına kavuşup helalleşti ve aynı günde yağmur başladı. Evet aziz Müslümanlar, bu kıssa gerçekten önemli. Dün de söyledik, duayı engelleyen bazı hususlar var. Birincisi ne? Haram yemek. Haram yoldan kazanç elde etmek, para kazanmak. Aldatmayla, hileyle, kumarla, faizle, rüşvetle, Allah'ın yasakladığı yollardan, haram yollardan, mesela haram gıda satma, içki satarak sen para kazanıyorsan haram yoldan para kazanıyorsun. Affedersiniz, domuz eti satıyorsan haram yoldan para kazanıyorsun. Faiz alıp veriyorsan, bu şekilde para kazanıyorsan sen haram yoldan para kazanıyorsun. Allahu Teala duana icabet etmez. İki, sıla-i rahmi kesiyor. Anne babana asiysen, anne babana gidip gelmiyorsan, işte kardeşlerine, yakınlarını, çocuklarına veya babana sen sıla-i rahmi kesiyorsan, önemsemiyorsan senin duana Allah icabet etmez. Üç, iyiliği emredip kötülüğü yasaklamak. Sen ümmeti Muhammed olarak iyiliği emredip kötülüğü yasaklama vazifesini yapmazsan Allah da senin duana icabet etmez. Çünkü nübüvvet kapısı kapanmış. Yeryüzünde iyiliği yaygınlaştırıp kötülüğü yasaklayacak tek bir ümmet var, o da İslam ümmeti. Eğer İslam ümmeti iyiliği emredip kötülüğü yasaklamazsa, bunun mücadelesini vermezse, bunun mücadelesini verebilmek için kurumlar, kuruluşlar inşa edip kurmazsa, kötülükle organizeli bir şekilde mücadele etmezse Allah ümmetin üzerindeki rahmet elini çeker.
Ve zulüm çoğalır. Zulüm çoğalırsa dualara icabet edilmez. Bugün yani Müslümanların yukarıdaki yani ifade ettiğimiz hadislerden de anlaşıldığı gibi duanın kabul olması için uyulması gereken veya sakınılması gereken bazı şeyler var. Duanın kabul olmasını sağlayan hususlar bir, Allah'a duanın kabul edileceğine inanarak dua edeceksin. İhlas ile dua edeceksin. Salih amel sahibi olacaksın. Mesela dua etmeden önce bir sadaka ver. Mesela oruç tutmak, niye diyor iftar anında yapılan duaya icabet edilir? Salih bir ameldir. Allah rızası için akşama kadar aç kalmışsın, susuz kalmışsın. Ezan-ı Muhammedi okunuyor. O, o anda Allahu Teala'dan bir şey istedin. Veriyor işte. Sahura kalktın, iki rekat teheccüd kıldın. Allahu Teala veriyor işte. Bir yetimin başını okşadın, bir fakirin karnını doyurdun. Onlardan dua istedin, dua, dua etti sana. Allah razı olsun dedi. İşte Allah duayı kabul ediyor. Helal ve temiz rızık elde etmek. Yani bir Müslüman helal yoldan kazanacak. Harama tevessül etmeyecek. Dua etmeden önce ya Rabbi ben tövbe ettim, affet beni ya Rabbi diyecek. Tövbe istiğfar edecek. Haram şey istersen Allah onu sana vermez. Haram şey istemeyeceksin Allah'tan. Helal isteyeceksin. Mübah olan, güzel olan şeyler isteyeceksin. Mümkün olanı isteyeceksin. Şimdi sen dua ederken imkansız bir şeyi istersen, Allah'ım bana iki kanat ver bu dünyada uçayım. E şimdi böyle bir duaya icabet edilmez. Olabilecek şeyleri isteyeceksin. Bir insan olarak elinden gelen her şeyi yapacaksın. Ya Rabbi bak ben insan olarak vazifemi yaptım. Mesela sınav. Sen doktorluğu, tıp kazanmak istiyorsun ama hayatında takdir bile almamışsın. Bir kere bile ne onuncu sınıfta ne on birde ne altıda ne yedide. Öğretim aşamalarının hiçbirinde takdir almamışsın. Çalışkan bir öğrenci olmamışsın. Ya Rabbi bana doktorluk nasip et. Ya Allah sana nasip etsin de ama sen hiç çalışmamışsın ki. İnsan olarak elinden geleni yapmamışsın ki. Allah'ım yeryüzüne adaleti nasip eyle. E Allah yeryüzüne adaleti nasip etsin. Allah da zaten bunu istiyor. Ama sen bir insan olarak adaletin tesis edilmesi için elinden geleni yapmamışsın. İyiliği emretmemişsin, kötülüğü yasaklamamışsın. İyiliği yaygınlaştıranlara destek vermemişsin. Yerinde oturmuşsun. Allah nasıl senin duanı kabul etsin? Evet, istenenlerin gereğini yapmak. Yani öyleyse bir Müslüman dua ettiği konuda elinden gelen çabayı sarf edecek, gayret edecek. E, hocam takdir almamışım ama çalışırım. Evet, sen üç yıl çalışırsın, ondan sonra tıp kazanırsın. Adaletin bütün dünya hakim olması için bütün İslam ümmetinin uyanması ve tek bir ümmet olduğunu fark etmesi ve tekûnü şuhedâ alen-nâs. Bütün insanlığa şahit olan bir ümmet olduğunu fark etmesi lazım. Ve bunun mücadelesi verilirse Allah'ın izniyle Allahu Teala yeryüzüne adaleti tesis eder. Bir de duaya devam etmek. Şimdi duanın kabul olmasını engelleyen hususlar, evet, Gafil bir kalp, duada acele etmek, üzerinde kul hakkı olmak, bir de sıla-i rahmi koparmak. Bunlar duanın kabul edilmesine engeldir aziz Müslümanlar, değerli müminler. Rabbul Alemin duaları kabul olunan salih insanlardan bizleri eylesin. Allah gözyaşlarıyla kendisine yalvarmayı bize ihsan eylesin. Bizleri nefislerimizin şerrinden, şeytanın şerrinden, heva ve hevesimizden muhafaza etsin. Evet, bu gece on beşinci gecedir. Çok önemli bir gecedir. on beşinci evet, on beşinci günü bitiriyoruz artık. on altıncı güne gireceğiz. Ramazan-ı Şerif'i geride bırakıyoruz. Artık yokuş aşağı inme zamanı başladı. on beşe kadar yokuşu bugüne kadar, yani bugün on beşinci günün iftarını yap- yapıyoruz. Bugüne kadar yokuş çıktık. Artık bundan sonra yokuş aşağıdır. Ne demek istiyoruz? Çok tez geçip bitecek. O yüzden bu hızlı günlerin kıymetini bilelim. Allah'a olan salih amelimizi arttıralım. Tekrar söylüyor ve altını çiziyoruz. Fitrelerinizi vermemişseniz bir an önce şu fitrenizi verin. Zekatlarımızı hesaplayalım. Evet, seksen gram altını veya mal varlığı olan bir kişiye zekat düşer. Zekatını ver, ihmal etme. Zekat vermemek için fetva arama, bulamazsın. Zekat vermek için bahane ara. Ve zekat verebilmek için çalış, zenginleş. Rabbim zekatlarımızı vermeyi, çalışıp zenginleşip zekat verebilecek seviyeye gelmeyi bize nasip etsin. İslam'ın istediği insan profili budur. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Ezan-ı Muhammedi okunuyor, eli kulağındadır. Allah oruçlarınızı kabul eylesin. Dualarda buluşmak dileğiyle. Esselamu Aleyküm.